Merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün belki anlamışsınızdır. Bir gün boyunca anne oluyorum. <laughs> Allah'ım, hiçbir çocuk bakmadım. Ve nasıl yaramaz mı falan diye, ay kameram çıktı. <laughs> Yaramaz mı diye hiç bilmiyorum ama benim bildiğim yeğenim çok yaramazdır. Bana beni eziyet ettirmek için kim bilir neler yapar. Ee, işte bugün bu benim çocuğum olacak, bu eleman. Ya bana eleman deme. Evet, şimdiden başladık. Ee, kendisi benim yeğenim. Çok yaramazdır biliyorum. Ee, beni delirtmek için her şeyi yapacağını da biliyorum. Ee, inşallah delirtmez çünkü şimdiden başlar herhalde. Hadi o zaman başlayalım. Allah'ım, anneli çocuklar. Yani ay, anneli çocuklar dedim, kafa gitti benim. <coughs> Çocuğu olan şeyleri, kadınları anlayacağım bugün. Hiç ki bir çocuk bakmadım ve Eylül kadar yaramaz bir çocuk da görmedim. Çok yaramazdır, evet. Hadi o zaman başlayalım. Bugün birazcık kölesi gibi olacağım ama. Ben acıktım, acıktım, acıktım. Evet, şimdiden başladık. Tamam kızım, bağırma Eylül'üm. Bugün bana anne diyeceksin, teyze demeyeceksin. Tamam anne. <laughs> Oo, yerim seni. Ee, ben şimdi böyle hazırlıklı şey yaptım. Üstümü falan giyindim. Çünkü beni evde tutar mı bu hanımefendi? Tabii ki tutmaz. Hemen oyun yerine götürür, A V M'ye götürür, oyuncak aldırır diye düşünüyorum. Ee, ben onları zaten yazmıştım. Allah'ım, başlamış. Evet, ne istiyorsun? Şöyle bir düşüneyim. Ee, şimdi kahvaltı edeceğim ben. Hamburger. Çocuğum sabah sabah hamburger yenmez. Ee, o zaman niye benim annem oldun? Ha, patates kızartayım mı sana? Tamam ya. Hadi gel çizgi film de açayım. Uhu. Arkadaşlar hazırlıklı geldim demiştim. Gel bakalım. Ha, al bakalım, bak çizgi filmim başlamış. Vuhu, hadi sen şimdi git benim kahvaltımı hazırla. Bak ben senin annenin bana bugün emretme. Tamam ya. Allah'ım ya. Ee, şimdi ona tek patates güzel gitmez diye düşünüyorum. Yanına ekmek de kızartacağım. Yani ekmeğin arasına şey koyacağım ama ekmeğim kalmamış. Ben hemen bir ekmek alıp, evet ben de ekmek sipariş edeyim. Evet, şimdi ekmeği sipariş ettim. Bu ekmeği bir açayım ben.
Evet. <clears throat> Şimdi ben bu ekmeği buraya koyacağım. Bu burada kızaracak. Evet. Hemen kızardım. Bunu ilk önce şöyle şuraya koyalım. Bunun üstüne peynir koyacağım. Ve benim bir tane ekmeğe ihtiyacım var. Ha dur, iki tane etmiştim, onu çıkar. Evet, hemen hazırlayayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir şey hazırladım. Hemen patatesini de kızartıyorum. Hanımefendinin. Bugün ne isterse olacağı için. Bir tane kızartayım zaten. Ee, ben bugün o, o gelmeden zaten kahvaltı ettiğim için <coughs> bir doğrayamadım ya. Ben hemen doğrayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi doğradım. Hemen bunu airfryer'a atacağım. Airfryer'da pişireceğim. <clears throat> Evet. Şimdi orada pişiyor. Biz de bir Eylül'e bakalım. Ne yapıyorsun bakalım Eylül? Çizgi film izliyorum. <laughs> Aferin bakalım. Bak bugün bana çok kötü davranmayacaksın, tamam mı? Ya tamam, ben seni çok seviyorum. Ama bugün bana anne tamam mı? Tamam tamam anne. Zaten. Ne dememi bekliyordun? Doğru. Vallahi bir çocuk da hep haklı çıkıyor. <coughs> Evet, patatesimiz de pişmiş. Vallahi çok güzel şeyler hazırladım. Eylül'cüm yanına ne içecek istersin tatlım? Dur bir bakayım. Bak. Şöyle bir tane sütümüz var. Ben şuraya geç bakalım. Sen bu gazlı içeceklerden içemezsin. Ya. Süt içeceksin. Meyve suyu olsaydı evde meyve suyu içerdin ama bunların hepsi gazlı. Bunlardan içemezsin. Ya hayır. Eylül. Tamam o zaman bundan içeceğim. Bu daha güzel. Tamam. Aferin. Ay düşüyordum. Hadi gel bakalım, buzdolabını örtmedik. Bak gazlı içecek içmeyeceksin sen. Tamam. Şey e, şimdi bir yerlere gidersek oradan senin için meyve suyu alırız. Aa, ben bir şey diyeceğim. Sulama Mart'a gideceğim. Sen oranın tanıtımını yapmışsın. Sulama Mart'a gidelim bundan sonra. Tamam gidelim. Oradan bana meyve suyu alalım. Tamam alırız anneciğim. Kız sen niye oturamadın? Gel. <laughs> Ya bu bana çok şey geldi. Gel o zaman şuraya otur bebeğim. Sen yetişemedin değil mi?
Al bakalım. Eğer arkadaşlar bu videoya iki yüz like gelirse, evet birazcık sınırları zorluyorum artık. Ee, yok tamam olmasın da. Eğer bu videoya yüz like gelirse bunun ikincisi gelecek. Yani iki tane çocuğa bakacağım bir günde. yüz like atın ve bunun ikincisi de gelsin arkadaşlar. yüz like mı? Evet. Ya ben ama senden patates istedim. Bunu istemedim. Yer misin Eylül'cüm? Bak. Sen istediklerini almam Sulama Mart'tan. Ya tamam ya marketten. Hmm. Hmm, patates çok güzel. Bitti bitti bitti. Kızım bir saniye Allah'ım ya Rabbim ya. Gel şimdi. Gel şimdi elini yıkayacaksın. Dur gel ben sana yardım edeyim. Boyun yetişmiyor. Heh. Yıka bakalım. Tamam yıkadım, ağzını da yıka. Heh, tamam aferin. Tamam. Hadi şimdi sulama market, sulama market, sulama market, sulama market, sulama market. Tamam kızım bir saniye gideceğiz. Neyse sen üstün kalın zaten. Şu televizyonu kapatayım. Gel bakalım sen üstün kalın. Şunu tut. Ben de şeyimi giyeyim. Montumu. Sen bunu giy. Bu çok güzel ya. Ben alamadım. Oha. Kızım ne? İyi misin? Allah. Bunu mu giyineyim? <laughs> Tamam hadi bunu giyinelim bunu. Vuhu. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar biz şimdi Sulama Market'e gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şimdi Sulama Market'e geldik. Aa, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ha, ben bunu alacağım, ben buna kendi şeylerimi koyacağım. Tamam zaten benim evime bir şey almama gerek yok. Sen ne istiyorsan onu alırız. Tamam sen taşı o zaman. Meyve istiyor musun? Ya ne meyvesi ya? Allah'ım. Geç. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk abla. Ay. Evet hadi gel bakalım. Geç ilerle Eylül'cüm. Ha. Senin zaten genellikle buradan bir şeyler alacağını biliyorum. Ne sandın lan sen beni? Şşt, düzgün konuş. Ya tamam tamam şaka yaptım. Şimdi ben buradan bir sürü şey alacağım. Cips alacağım. Tamam al hadi gece pijama partisi falan yaparız. Al.
Ondan sonra jelibon alacağım. Jelibon, jelibon, jelibon. Ay bunlara ne olmuş? Dur bakalım. Heh. Gel bakalım sen ne istiyorsun şimdi? Ee, ne istiyorsan ondan alalım. Yumurta çok güzel. Çok seviyorum. Tamam. Kaç tane? İki tane. Şunu da şuraya koyalım. Sonra kola kola. Bir tane bunun kola. Dev kola. Bir tane de renkli kola alacağım. Ananas. Buradakilerin hepsinden almak istiyorum. Çilek. Şöyle şunlardan alalım. Ama gece bak birlikte yiyeceğiz. Tamam tamam. Tamam al bakalım. Başka kalmadı zaten. Şeker. Ben şeker çok seviyorum. Şeker alacağım. Hangi? Bundan alacağım. Ama bak bunları bir günde bitirmek yok. Cipsi ve jelibonu zaten bugün yeriz. Diğerlerini eve götüreceksin. Evde masalla birlikte yiyeceksin. Tamam. Dur o yüzden iki tane alalım. Onu da şey alalım. Çünkü bunları masalla birlikte yiyeceksin. Tamam bak ikisini de sen yiyemeyeceksin, tamam mı? Ya tamam ya. Bu arada Eylül'ün kardeşi Masal var. Onun için de aldık. Çünkü şey e, bunların hepsini burada yemeyecek. Bizim evde yemeyeceği için Masal'ı da aldık. Evet. Buradan bir şey alacak mısın? Zaten jelibon aldın. Jelibon almak yok. O zaman ben buradan bunu alacağım. Çünkü çok güzel görünüyor. Tamam bak. Gece pijama partisi falan yaparken yersin. Zaten. Evet devam edelim. Arkadaşlar arkadan ses geldi, özür dilerim. Ya ay ay ne konuşacağımı unuttum. Meyve suyu, meyve suyu. Meyve, meyve, meyve suyu. Tamam kızım ya. Heh. Hangisinden istiyorsun? Tabii ki de bundan. Bu çünkü çok güzel. Hadi bakalım üst kata çıkalım. Tamam. Evet arkadaşlar biz şimdi üst kata çıkıp geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi ikinci kata geldik. Ee, kızım aslında senin buradan ikinci kattan alacağın hiçbir şey yok. Ya bir bakayım ama niye? Kızım sen buradan ne alacaksın? Bak işte burada abur cubur var hala. Yakalandık işte. Bundan alacağım tabii ki. Ama ondan bir tane al. Tamam bundan alacağım sonra. Tamam. Hadi bakalım yeter. <laughs> Eylül. Tamam ya. Bundan sonra A V M'ye git. <gasps> Dondurma. Hayır tatlı. Ay tatlım diyorum. Ne diyorum ben? Hasta olursun. Hadi bakalım hadi. İnelim hadi. Hadi aldık bu kadar. Evet arkadaşlar biz şimdi birinci kata inip ödemeyi yapıp e, A V M'ye gideceğiz. Orada açarım ben kamerayı. Evet.
Evet arkadaşlar, biz şimdi <clears throat> direkt ikinci kata çıktık. <clears throat> Marketten aldıklarımızı şeye bırakmıştık, arabaya. Şimdi beni zorla bebek yerine götürüyor. Oradan oyuncak alacakmış. Yani ne sandın sen beni? Gir gir. Evet. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne olacaktınız? Şey ya, be, benim kızım birazcık öyle gezinecek. Tamamdır. Hadi bakalım, sana bir tane de hediye kıyafet alacağım. Tamam ama ben şu an oyuncak almak istiyorum. Bana karışma. Oh, tamam al, tamam. Alabilirsin, tamam. Ben de sana güzel bir kıyafet alacağım. Tamam. Ay, bu sana çok yakışmaz mı? Bakayım. Oo, çok güzel. Bak bu da çok güzelmiş. Aa, ama o türümden benim var. Ben pembeyi istiyorum. Tamam tamam o zaman ben sana bunu alayım. Ama bunu bir deneyeceğiz, tamam mı? Tamam. Hmm. Ne alsam acaba? Ne alsam? Hmm, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Aa, ama benim bunun evde şeyi var. Bunun benzeri yok da bunun bundan var bende. Ben bunu alacağım. Gel bakalım o kaç liraymış, ver. Tamam. Ee, iki yüz T L. Tamam o zaman bunu alalım. Gel bakalım. Bir de şu kıyafeti alalım. Kıyafeti nereye koyduk kızım? Eylülcüm canım benim. Ha, buraya koymuşuz. Gel bakalım önce bir şunu dene. Ben bunu çok beğendim. Ben bununla gezeceğim. Bununla gezeceğim. Tamam. Merhaba, biz şu kızın üstündekini ve bu bebeği aldık. E, şu iki yüz T L, üstündeki dört yüz T L, altı yüz T L toplam. Ne? Evet. Ee, tamam ödüyorum. Tamamdır. Güzel günlerde kullanın. Teşekkür ederim. Gel bakalım kızım. Kız bu senin üstündeki dört yüz T L mi? Yuh. Ay vallahi sen aldın teyze. Bana teyze demek yok demedim ben sana. İyi. Ben şimdi oyun yeri istiyorum. Buradan gidelim oyun yerine. Hadi oyun yeri, oyun yeri, oyun yeri, oyun yeri. Bak Luna Park mı oyun yeri mi? Luna Park. Yok yok, Luna Park'a gidemeyiz. Ya niye? Çünkü hava çok soğuk. Tamam o zaman oyun yerine gidiyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, biz şimdi oyun yerine gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Ee, bu arada burada da yemek yeri varmış. Hamburger yiyeceğiz buradan. Sonra eve gidip birazcık şey falan bir şeyler yiyeceğiz. Atıştırmalık. Sonra zaten videoyu bitireceğiz. Ee, bu arada biz videoya üçte başladık. Kahvaltı diye istedi hanımefendi. Şu an saat dört. Evet. Şimdi ne oynamak istiyorsun? Gel bakalım. Merhaba. Abi gider misin? Gel Eylül'cüm gel. Öf, tamam be. Çok da meraklı değilim zaten sana. Eylül gel kızım buraya. Ama anne öncelikle token midir? Nedir? Bu, bundan alacağız. Tamam gel. Allah'ım. Öyle ödüyorum. Aldım hadi. Şimdi buradan böyle birer iki tane ikişer ikişer al. Hah. Aa, kızım diğer elindeki nerede? Hah. Tamam. Şimdi gel bakalım ne oynamak. Ben bundan oynayacağım. Bundan bundan bundan. Tamam. Gel bakalım ben seni kameraya çekeceğim. Şu jeton şöyle şurada dursun. Koy bakalım. Hı. Basalım. Başlıyor. Ah. Ah. Hı. Vur vur vur, hepsine vur. Uhu, çok güzel. Rekor kırdım. <laughs> Ama bana bir şey vermedi. Ben bir daha oynamak istiyorum. Bir daha oynamak istiyorum. Ama kızım bence çok boş şeyler harcama. Çünkü sadece e, tamam aslında bayağı da var ama. Oynamak istiyor musun bir daha? Evet istiyorum. Tamam o zaman oyna hadi bakalım. Bu rekoru geçeceksin ama. Anne yine aynı kişi oynuyor ama ya. Hem benden daha iyisi yok ki. Kızım nereden biliyorsun? Eylül'cüm. Biliyorum ben teyze. Bana teyze deme. Anne de bana. Tamam ya anne ya. Rekor kıracağım. Vuhu kırdım. Tamam yeter. Başka bir şey oynayacağım. Şuradan şöyle iki tane daha jeton alalım. Anne bunu seninle birlikte oynayalım mı? Ay ne oluyor be? Anne bunu seninle birlikte oynayalım. Tamam kızım. Uhu, şöyle ben arkadaşlar şunları şuraya bırakıyorum. Kamerayı koyalım. Bir tane jetonu bırak bakalım.
Hadi bakalım. Kendi kaleme attım ya. Ay ne kadar ağır. Yehu. Ay, üç bir oldu ya. Ay dört bir. Ya beş bir. Hayır. beş iki. Arkadaşlar bayağı çekişmeli gidiyor. Huu, beş üç. Kızım sen sayıları nereden biliyor? Okulda öğrendik. Ay ay ay. Oo, aferin bana yetişiyorsun Eylül. Ah ben kazandım. Neyse. Evet olsun zaten bu oyunda. Hem zaten kazanmak var hem kaybetmek. Aferin. Şöyle başka şeylere de bakacağım. Benim böyle oynayabileceğim güzel bir şeyler var mı? Ay ben bir ay bunu oynayacağım. Kızım bence onun da ne bakayım. Ne bu ya? Aa hiç güzel değil. Tamam oynamayacağım ben bunu, sevmedim. Şöyle bir tane bir tane alayım. Hmm. Bu, bunları oynayacağım. Sen atabilecek misin onu? Atarım anne. Tamam hadi o zaman. At bakalım jetonunu. Hıh. Ah. Aa, daha yeni başladı. At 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 at. Aha. Geçeceğim geçeceğim. Anne ne kadar zor. Aa iki yüz yetmiş yaptım. Tamam hadi. Gel bakalım. Başka şuradan bir tane. Ben bunu çalıştırmak istiyorum. Ama kızım bak kötü bir şey çıkarsa sonra beğenmiyorsun. Tamam bir şey olmaz. Daha zaten beş yüz jetonumuz var. Tamam hadi at bakalım. Hı. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Ben bir tane yapacağım. Tamam. Hı.
Ya. Ya hiçbiri güzel değil. Sadece bu güzel. Ben ne dedim Eylülcüğüm? Ya anne. Tamam, ben bunu götüreceğim zaten, beğendim. <laughs> Dur bakalım kaç tane. Ha, bir tane kaldı zaten. Bununla ne oynamak istiyorsan oynayabilirsin. Bu ne? Kızım o fal galiba. Bırak onu, bırak. Kendine göre güzel şeyler oyna. Anne bir daha bundan oynayalım. Tamam zaten. Oynayalım. Ya bakalım. Oo. Anne. Aferin. Yetişiyor. Oo, aferin Eylül'cüm, yetiştin bana. Ah, dört iki. Ay ay. Aferin. Eylül çok güzel oynuyorsun. Oha. beş dört. Aferin valla. Bana yetiştin Eylül'cüm. Ay. Anne sen güzel. Hadi bakalım. Şimdi roket ay rok, roket mi roket mi nedir artık? Evet, bitti. Şimdi gel bakalım, buradan yemek yiyeceğiz. Merhaba, biz iki tane hamburger alabilir miyiz? Tabii ki de şöyle buyurun vereyim ben. Ben şöyle ödeyeyim. Kaç T L? iki yüz T L. Şöyle. Buyurun. Hadi gel bakalım kızım. Ay ben de kalkayım bari. Bu arada arkadaşlar saat beş buçuk oldu. Biz bayağı oynadık. Gel Eylül anneciğim. Şunu şöyle şuraya koyalım. Hı. Ee, anne ben meyve suyu da istiyorum. Tamam dur bak. E, şimdi arkadaşlar ben hemen arabaya gidip gel kızım birlikte Eylül'cüm. Arabaya gidelim. Meyve suyunu alalım. Tamam anne. Arkadaşlar arabaya gidemedik ya. Arabayı bulamadık. Neyse artık öyle bu şey yiyeceğiz. Hadi bakalım. Hı, ya. Hı. Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar yüz like atın bu videoya. Bunun ikincisi gelecek. yirmi dört saat iki çocuğa bakacağım. Görüşürüz.